Geçtiğimiz günlerde yetmiş yedi seviyelerinde istikrarını koruyan korku ve açgözlülük endeksi Bitcoin'i korkak yatırımcıların eline bırakmış durumda. Bu süreçte güvensiz yatırımcı profillerinin top oynadığı yere dönüşebiliyor. Hemen konuya girmeden sizlere CoinNet Twitter hesabından bahsetmek istiyorum. Son dakika gelişmelerinden ve kriptoya dair her şeyden haberdar olabileceğiniz Twitter sayfamızın bildirimlerini açmayı unutmayın. Böylelikle kriptoya dair duymanız gereken her şeyi ilk önce siz duymuş olursunuz. Videomuz başlıyor, iyi seyirler. Genelde Bitcoin piyasadaki liderliğini artırdığında yatırımcılar altcoin'lerden çıkarak Bitcoin'e yönelir. Bu durum altcoin'lerde satış baskısına ve fiyat düşüşüne neden olabilir. Dominans düştüğünde altcoin'lere olan ilgi artabilir. Özellikle Bitcoin fiyatı stabilize olur veya hafifçe geri çekilirse altcoin'lerde yükseliş yaşanabilir. Bitcoin hızlı bir yükselişe geçtiğinde piyasa çoğu zaman Bitcoin'e odaklanır ve altcoin'lerden para çekilir. Bu durum altcoin'lerde bir düşüş veya yatay seyir görülmesine yol açabilir. Bitcoin belirli bir seviyede konsolide olmaya başladığında altcoin'ler toparlanmaya başlar. Konsolide olma durumunda Bitcoin gücünü toparlamaya çalışır. Bitcoin'in ivmesini kaybettiği ve piyasanın geneline güvenin arttığı durumlarda birçok altcoin güçlü bir toparlanma yaşayabilir. Bitcoin dominans düşerken ve altcoin'lerde işlem hacmi artmaya başladığında altcoin sezonunun başladığının sinyali verilebilir. Altcoin sezonu genellikle Bitcoin'in stabilize olduğu ya da hafifçe düştüğü dönemlerde başlar. Bu dönemde yatırımcılar daha fazla getiri sağlamak için altcoin'lere geçiş yapar. Bitcoin artık dar bir alanda gidip gelme ya da pik noktadan aşağı doğru inmeye başladığında altcoin'lerin yükselmesi için bir fırsat doğar. Tabi bu sırada Bitcoin dominansı artarken altcoin'lerin çoğunda satış baskısı görülebilir. Bu durumda kısa vadeli pozisyonlarda dikkatli olmak gerekir. Dominans düşmeye başladığında özellikle büyük hacimli altcoin'lerde alım fırsatı doğabilir. Bu dönemde altcoin'lere yönelmek stratejik olabilir. Bitcoin rallisi başladığında arzı henüz tamamlanmamış altcoin'ler genellikle Bitcoin'in yükselişinden pozitif olarak etkilenir. Bitcoin boğa sezonuna girdiğinde birçok yatırımcı daha yüksek kazanç fırsatları aramak için alternatif kripto paralara yönelirler. Henüz arzı tamamlanmamış altcoin'ler genellikle nispeten daha düşük fiyatta olmaları nedeniyle bu yatırımcıların ilgisini çeker ve böylece talep artışı yaşanır. Ancak bu altcoin'lerin yeni coin çıkararak arzı artırması fiyatlarının uzun vadede sürdürülebilir şekilde değer kazanmasını zorlaştırabilir. Arz artışı eğer hızlı gerçekleşirse fiyat üzerindeki baskıyı artırabilir ve bir noktada değer satışını sınırlayabilir. Bu durum piyasanın Bitcoin rallisi sırasında yükselen altcoin'lerin ralli sonlandığında aynı seviyede kalmamasıyla sonuçlanabilir. Örneğin Polkadot gibi henüz arzı tamamlanmamış bir altcoin düşünelim.
Bitcoin'in güçlü bir yükseliş trendine girdiği bir dönemde Polkadot da genellikle bu ralliden etkilenip ciddi bir değer artışı yaşar. Ancak Polkadot'un düzenli olarak yeni coin çıkarması Bitcoin'in rallisi sonlandıktan sonra dot fiyatını baskılayabilir. Bitcoin rallisi sırasında gösterdiği hızlı yükselişi koruyamayarak talebin düşmesiyle beraber bir geri çekilme yaşama olasılığı artar. Bu yüzden Polkadot gibi projelerde yatırım yaparken sadece kısa vadeli kazanç fırsatlarını değil, uzun vadede arzın nasıl şekilleneceğini ve projenin uzun ömürlülüğünü de göz önünde bulundurmakta fayda var. Bitcoin yükseldiğinde altcoin'lerin kısa vadeli satış baskısı altında kalması dominans artışına bağlıdır. Dominans stabil veya düşüşteyken altcoin'lerde güçlü bir yükseliş potansiyeli ortaya çıkar. Dominans etkileri kadar hacim de etkilidir. Hacim Bitcoin'in yükselişinde oldukça kritik bir faktördür ve fiyat hareketinin sağlamlığına dair önemli sinyaller verir. Örneğin Bitcoin fiyatı yükselirken hacim de artıyorsa bu yükselişin daha güçlü ve sürdürülebilir olma ihtimali yüksektir. Artan hacim yatırımcıların güveninin arttığını ve yeni alıcıların piyasaya girdiğini gösterir. Bu durum yükseliş trendinin devamını destekler. Bitcoin fiyatı artarken hacim düşük kalıyorsa bu durum genellikle fiyat hareketinin sürdürülebilir olamayacağını ve kısa vadeli bir düzeltme gelebileceğine işaret eder. Hacimsiz yükselişlerde balina diye adlandırdığımız büyük yatırımcıların fiyatı manipüle etme riski artar. Yükseliş sonrası Bitcoin fiyatı belirli bir seviyede konsolide olmaya başladığında, örneğin direnç seviyelerinde hacmin azalması beklenir. Bu dönemde alıcı ve satıcılar arasındaki dengenin sağlandığı görülür. Ancak bu konsolidasyon sırasında hacimde ani bir artış yaşanırsa bu bir sonraki fiyat hareketinin yönü hakkında ipucu verebilir. Bitcoin boğa piyasasında olduğunda yükseliş boyunca hacmin artması daha fazla yatırımcının güvenle piyasaya girdiğini gösterir ve fiyatı yukarı yönlü baskılamış olur. Hacmin sürekli artmasıyla piyasa duyarlılığı güçlenir. Bu da yükselişin devamını destekler. Yüksek hacimle gelen ani satışların dalgaları boğaların zayıfladığını ve ayıların piyasaya hakim olmaya başladığını gösterebilir. Bu fiyat üzerinde aşağı yönlü baskıya neden olabilir ve özellikle yükseliş trendinin sonunda gerçekleşen bu tür hareketler trend değişikliğinin işareti olabilir. Fiyatın belirli seviyelerde yoğun hacimli desteklendiği veya reddedildiği durumlarda güçlü destek ve direnç bölgelerini gösterir. Bitcoin'in yükseliş trendinde hacim fiyat hareketinin kalitesini ve sürdürülebilirliğini belirleyen temel bir faktördür. Yükseliş sırasında hacmin artması trendin devam edeceğine dair güçlü bir sinyaldir. Düşük hacimle gelen yükselişler ise temkinli olunması gerektiğini gösterebilir. Bitcoin grafiğine veya başka bir altcoin'in grafiğine baktığınızda sadece yeşil ve kırmızı mumlara odaklanmamalısınız. Mumların arkasında sizi bekleyen bir F U D, bir savaş haberi, bir faiz beklentisi gibi durumların da sizin elinizdekilerin değerini değiştirebilecek cinsten olduğunu bilmeniz gerekir. O yüzden ben her seferinde sizlere aynı uyarıları yapmak zorunda hissediyorum kendimi. Bunun haricinde yapacağım bir diğer uyarı ise Telegram kanalımızda günlük haberler, duyurular ve yayınlanan makalelere erişebilmeniz için aşağıda sizler için sosyal medya hesaplarımızın linkini bırakıyorum. Videoya dair söylemek istediğiniz yorumları aşağıya bırakabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.